Bakınız, bir gün birisi, adamın birisi sırtında bir küfe var, bir sepet var. Tabi orada Kabe'nin etrafında dönüyor, tavaf ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına yaklaştı ve sırtındakini gösterdi. Bu annemdir dedi. Memleketten buraya kadar getirdim. Kim bilir kaç hafta, aylarca yürüdü. Sırtında taşımış annesini ve Kabe'yi tavaf ettiriyor. Peki ey Allah'ın Resulü, ben annemin hakkını ödeyebildim mi? Ta memleketinden aylarca yol tepip gelen ve onu omuz sırtında taşıyan, Kabe'yi böyle sırtında tavaf ettiren o kimseye alemlerin efendisi, rahmet peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem annemin hakkını ödeyebildim mi diyen şahsa şu cevap verir. Hayır. Sen hamile iken annenin o bir tekmeciği var ya, o bir nefes alıp vermesi var ya, onun bile hakkını ödeyemezsin. Allahu Ekber. Ne kadar büyük hakkı var annemizin bizim üzerimizde.